Herkese merhaba arkadaşlar. 29 Mayıs Cumartesi Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Ankara programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber başlıyor. Saat 2'de başlayacak. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak. Akşam programında ise arkadaşlar İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İzmir, gündüz ise Ankara var. Ankara'nın da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber başlamış olacak saat 2'de. Satış bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe kum koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda 8 tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Bir numaralı Arşi önemli bir pedigriye sahip. Aslında beklentinde olduğu bir safkandı ama yarış hayatı boyunca çok da etkin işler yapamadı safkan sorunlarından dolayı büyük ihtimalle. En azından son yarışlarında bu gruba nazarında etkin performans gösteren safkanlardan biri. Bugün de yetenekli jokeylerden Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan safkandan etkin bir koşu gelecektir. Muhakkak bence değerlendirilmeli. Rakibi noktasında özellikle bu pisti daha iyi bildiğini düşündüğüm 7 numaralı Bordo Mavi Ahmet Çelik idaresinde starta katılacak bu koşuda yine tatminkar yarışlar yapan safkanın 1 numaralı Arşi'ye rakip hanesinde arkadaşlar değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani 1 ve 7 numaralı safkanlar muhakkak değerlendirilmeli. Burada bir de 3 numaralı Rüzgaran Bey'den bahsedeceğim. Bir Luxor temsilcisi önemli pedigri, etkin bir safkandı ama bu da yine istenen koşuları yapamadı. Safkan uzun bir arası var. Büyük ihtimal yarış göreceği bir koşu olacak ama yine de sürpriz hanesinde değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Özellikle 1 ve 7 numaralı safkanların daha öncelikli olduğu bu koşuda sürpriz arama noktasındayız arkadaşlar. 3 numaralı safkana gün ilk ayağında şans verebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe çimde bir araya getiriyor. 8 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz günün bu ayağında. 2 numaralı aynı Züalya arkadaşlar. Bilindiği gibi son startında da bahsettiğim safkanlardan biriydi. Safkan etkin bir yarış yaptı. Yine üzerinde Mehmet Akyavuz idaresinde start alan safkan bariyer dibinden etkin bir sprint yaparak rakibini sonlara kadar rahatsız etti ama ilk çıktığı startında güzel bir ikincilik elde etti Safkan. Bugün için yine etkin bir yarış yapması kazanma noktasında da açıkçası ben biraz daha ön planda görüyorum ki Safkan zaten oldukça etkin pedigriye sahip. İlerleyen zamanlarda adından sıkça bahsedeceğine inandığım safkanlardan biri gibi gözüküyor. Yani 2 numara Ayn Süleyhan'ın ben Mehmet Akyavuz idaresinde özellikle ön plana çıkarılmasını bu safkandan etkin bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün ikinci ayağında.
Bu safkanın kötü koşması durumunda devreye girmesini beklediğim 3 numaralı Gözlüce bir Özgün temsilcisi olan Safkan Mahsun Turan idaresinde yine değerlendirilebilir gibi gözüküyor. 5 numaralı yine Kıfan Gülü Ahmet Çelik idaresinde 2 euro avantajıyla beraber şans verilebilir konumda. 8 numaralı Rebuş yine enteresan yarışlar yapabilecek önemli safkanlardan biri gibi duruyor. Yani özellikle 2 numaralı safkanın ben muhakkak şans verilmesini ve safkandan etkin bir koşu gelmesini bekliyorum arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu handikap 15 koşacak ki 3 yaşlı İngilizler 1900 metre mesafe kum yarışında bir araya geliyor. Burada özellikle de yine 2 numaralı King Arvin'den bahsetmek gerek ki sondan bir önceki yani ikinci kaldığı koşusu çıktığı çim koşusunda arkadaşlar start 2,5-3 boy gibi oyalanmasına rağmen yine çok etkin bir yarış yapmıştı. Ben dikkatimi çeken safkanlardan biriydi. Safkan yine son startında sonlarda çok etkili geldi. Yani grubu çok çok arkalardan ya da daha doğrusu ya son yarışında Fatih Rüstem Bebek vardı üzerinde. Viraj sonrası aslında yeri de iyi olmasına rağmen biraz geç aksiyon aldığı için sonlara çok etkili gelmesine rağmen Safkan o gün için yarıştan üçüncülükle ayrılmıştı ki bugün üzerinde usta jokeyi Halis Karataş idaresinde start alacak olan Safkan iyi de bu uyum sağlayacaklarını düşünüyorum. Ben çok etkin bir yarış yapmasını kazanma noktasında da çok çok şanslı görüyorum açıkçası. Ben özellikle 2 numaralı King Arbin'in arkadaşlar dediğim gibi burada Halis Karataş idaresinde herhangi bir aksilik yaşamadığı durumda bu ikilinin ben kazanacağını, hatta bir sonraki yarışlarında da yine etkin işler yapabileceğini düşünüyorum. Bu ikilinin oldukça iyi uyumlu olacağını düşünüyorum ki Safkan zaten önemli pedigriye sahip, kalite olarak oldukça etkin bir Safkan ve stil olarak da Halis Karataş idaresinde oldukça uyum sağlayacaklar gibi gözüküyor. Yani 2 numaralı King Arvin'den Halis Karataş idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. Muhakkak bu safkanı deneyelim. Daha sonrasında yine varsa grupta arkadaşlar takip ettiğiniz safkanlar eklenebilir konumda ama özellikle 2 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Günün 4. koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak. Şartı 4 bir koşu var. 4'te yukarı İngilizler 1500 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda 10 tane Safkan'ı izleyeceğiz. Günün bu ayağı için gruplar arasında biraz farklı isimler var. Bunlar her ne kadar ağır kilolu olsa da 2 numaralı Darwin son yarışını kazanan Safkan oldukça formda. Son geçtiği grup çok sert ve önemli rakiplerini geçti ve kolay kazandığını düşünüyorum. Bugün için burada yine artan form idaresinde Ali Kaçmaz idaresinde değerlendirilmeli ve yine 1 numaralı Contender Mehmet Akyavuz idaresinde start alacak olan Safkan grupta biraz daha ön plana çıkan safkanlar olarak gözüküyor. Yani 1 ve 2 numaralı safkanların muhakkak değerlendirilmesini, dediğim gibi ağır kilosuna rağmen şans verilmesinin gerek gördüğüm safkanlar olarak gözüküyor. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım arkadaşlar. Daha sonrasında yeni yeri olanlar için 4 numaralı Punch Mahal sürprizhanesinde değerlendirilebilir. 10 numaralı Vice Super yine ikilisi 3 numaralı Duello idaresinde yine şanslı safkan konumunda değerlendirilebilir gibi gözüküyor ama ben özellikle 1 ve 2 numaralı safkanları gruptan biraz daha ön planda görüyorum.
Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu, 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe çimde bir araya getirecek 7 tane safkanın start alacağı bu koşuda gruptan çok farklı bir isim olan 3 numaralı Miray Kız. Ben bu grubu kolay geçmesini bekliyorum ve kuponlara da rahatlıkla arkadaşlar yalnız bırakılabilir konumda görüyorum. Bu safkan etkin bir safkan zaten. Sondan bir önceki dördüncü çok sert önemli bir rakibine arkasında kalmıştı. Bugün için çok güçlü bir rakibine çarpmıştı. Son yarışında yine aslında benzer bir şey oldu. Yine çok sert bir rakibine ile beraber arkasında kaldı Safkan. Ama Safkan her yarışında etkin yarışlar yapıyor. Özellikle sonlarda, son düzlükte etkin bir, sanki böyle bir sprint atsa iyi bir şey olacakmış gibi, yani kazanacakmış gibi geliyor ama bir türlü orada kazanamıyor. Bugün için çok müsait bir grup yakalamış. Ben bu grubu değerlendireceğini, Usta Jockey Halis Karataş idaresinde kolay kazanmasını bekliyorum. Grubun müsaitliği de söz konusu. Bu kadar kolay bir grubu kaliteli Safkan 3 numaralı Miray Kız'ın Halis Karataş idaresinde kolay kazanır gibi gözüküyor. Günün ikinci ayağında arkadaşlar 3 numaralı Safkan'ı kuponlarımızda risk edebiliriz. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise günün en önemli koşularından biri ki hatta yılın önemli koşularından biri Grup 1 seviyesinde Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu, kupalı bir koşu, 2400 metre mesafe çimde çok önemli güzel bir yarış izleyeceğiz arkadaşlar. 10 tane Safkan'ın start alacağı bir koşu olacak günün bu ayağı. Tabi mesafenin uzamasıyla beraber burada ön plana çıkan safkanlar var. Bunlardan biri de 7 numaralı Oğuz Boylu. Her ne kadar son startında istediği performansı gösterememiş gibi olduğu düşünülse de Safkan'ın bugün için daha ideal koştuğu, daha etkin koştuğu mesafede ben bu grupta etkin işler yapmasını ve kazanma noktasında çok çok şanslı görüyorum 7 numaralı Oğuz Boylu'yu. Rakibhanesinde ise yine bu mesafeyi çok iyi koşan 2 numaralı Cevher, özellikle yine uzun mesafe yarışlarının etkin safkanlarından biri olan Cevher'in de yine Ahmet Çelik idaresinde etkin koşacağı bir yarışı izleriz gibi gözüküyor. Gruptan farklı isim olduklarını düşündüğüm 7 ve 2 numaralı safkanların ben özellikle ön planda olduğu bir koşu olacağını, bu iki safkanın muhakkak kuponlarda şans verilmesinin gerek gördüğüm safkanlar olarak gözüküyor arkadaşlar günün bayağında. Burada sürpriz arama noktasında ise yine 6 numaralı Kara Mustafa, her ne kadar mesafe ben biraz uzun geleceğini düşünsem de denenebilir. 9 numaralı Hızlı Ahmet son yarışında bu grubu geçmiş bir safkandan bahsediyoruz. Ne enteresan bir yarış yapıp yine güzel bir sürprize imza atabilecek yetenekli olduğunu düşünüyorum. 5 numaralı Demir Perde ihmal edilmeyecek safkanlardan biri. Ama dediğim gibi arkadaşlar 7 ve 2 numaralı safkanlar grupta bence çok çok daha ön planda gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 bir koşu var. Yamak 2 aprantilerin start alacağı 4 yaşlı Arapları 2200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 6 tane safkanın start alacağı bu koşu için gruptan çok daha farklı isimler olduğunu düşündüğüm, özellikle mükemmel bir form yakalayan ve çok etkin yarışlar yapan 2 numaralı Aldeniz. Her ne kadar bugün için grup sertleşse de bu safkandan Ercan Çankaya idaresinde iyi bir koşu koşmasını ve kazanma noktasında çok şanslı görüyorum. Rakibhanesinde ise yine benzer şeyleri söyleyebileceğimiz kaliteli safkan 1 numaralı King Leo.
Vedat Abiş idaresinde katılacağı bu koşuda çok şanslı gözüken bir diğer safkan olarak gözüküyor. Yani burada arkadaşlar 1 ve 2 numaralı safkanların muhakkak şans verilmesini, bu iki safkanın kuponlara yazılmasının doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün 4. ayağında. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartı 4'te dişleri rast olacak bir koşuda 4 ve yukarı Arapları 1900 metre mesafe çim koşusunda 8 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Tabi burada 1 numaralı Aldıramin önemli bir safkan. Mehmet Akyavuz idaresinde start alacağı bu koşuda grubunda müsaitlik söz konusu ki safkan zaten oldukça formda ve etkin bir safkandan bahsediyoruz. Bugün için burada kazanması normal sonuçtur ama ben yine sürpriz arama noktasında burada 2 numaralı Dizdar'ımın, 3 numaralı Sanay'ın, hatta yeri olanlara 6 numaralı Ildır Esintisi'nin gibi safkanların denenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabi 1 numaralı Aldıram'ın çok ön planda gözüktüğü bir koşuda dediğim gibi 2, 3 ve 6 numaralı safkanlara da günün 5. ayında arkadaşlar bütçemiz dahilinde şans verebileceğimiz safkanlar olarak gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1500 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda 15 tane arkadaşlar safkan izleyeceğiz. Günün bu ayağı içinde tabi formda safkan 2 numaralı Babür Bey Alican İnci idaresinde katılacağı bu koşuda muhakkak değerlendirilmeli. 3 numaralı Fırat Baba çok iyi yarışlar sergileyen bir safkan. 4 numaralı Yantar ağır kilosuna rağmen yetenekli jokey Gökhan Kocakay idaresinde ve 5 numaralı Kış Masalı da her ne kadar bir yarışı bir öncekini tutmasa da her yarışında çok enteresan işler yapabilen değişik bir safkan. İstikrarlı bir performansı da yok. Bir yarış iyi koşuyor, bir yarış kötü koşuyor. Mesela son yarış çok kötüydü gerçekten ama yine de bu tarz bir grupta bölgenin de etkili jokeylerinden Mehmet Akyavuz idaresinde ihmal edilmeyecek gibi gözüküyor. Yani günün son ayağı için arkadaşlar 2, 3, 4 ve 5 numaralı safkanlar yine bütçemiz dahilinde değerlendirilebilecek safkanlar olarak gözüküyor. Arkadaşlar Ankara programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum yarın için.